Şimdi zamanı mıdır lan? Askere gittik sene 1967'de, 68'de Erzurum Köprüsü'nün üstü götürmüş, Artvin Köprüsü'nü o anda. Götürmüş. Buraya izine geldim, burada kapandım. 6 gün günüm geçer, alaya bile çıkamadım. Diyarbakır'da jandarmayım, askerim. Sırftı komandoya, biz komando jandarması yeni başlamışız biz. Şimdi Artvin'e bile çıkamadım, 6 gün günüm geçer. Bu Berta Köprüsü arabaya ki bindik, o Berta Köprüsü'nde babam da beraber. Baktım ki, dedi ki, o da bir Lütfü Efendi vardı, bizim Berta'da bir mağazası, dükkanı vardı. Malifatra falan satardı işte. Dedi ki, benim oğlan burada kapandı. Artvin'e gidemiyor, Erzurum yolu kapalı, Artvin yolu kapalı. Bunu buradan bir Ardahan'a, Kars'a bir yere gönder. Orada durmadan bir kamyon geldi. Kamyon geldi, benim kafama takılan bir konu da onu anlatıyorum yani. Geldi, dedi Lütfü Efendi ki ya bu bizim hocanın oğludur, burada gariban kaldı. Bunu Ardahan'a kadar götür işte, Kars'a kadar götür. Trenden Diyarbakır'a gideceğim. Hiç kelime yok, atla arabaya oturdu. Ama aşoktu dedi, yolda bir şeyler söyler dedi buna. Adam hiçbir şey konuşmadı. Konuşmadı hiç. Çıktık Bilbilan'da pazar, iyi zamanı yaylaların, Derehana'nın zamanı. Kuzu donuyor, koyunlar yayılmış, heri heri çobanlar giymişler. Peynir dolmuş, deriler dolu, satılıyor, mal satılıyor. Kıyamet, mahşer. Arabayı çimene doğru çekti. Arabanın serinine otur dedi ya burada. Dedi ki bak seni aşok dedi bir kelime dememişim buraya kadar. Hiç kelime dememiş. Dedi ki bu dağları görüyor musun? Görüyorum. Ha bu güzelleri görüyor musun? Görüyorum. Tabiatı görüyor musun? Görüyorum. Ha buna bir şey, buraya bir şey konuştuysan, hoşuma gittiyse sen Diyarbakır'a kadar gönderdim. Yoksa burada bir akıl gidersin.
Çok güzel.
Lale'dan sumbuldan halın serilmiş, cennet misalidir yüzün yaylalar. Aman ey, bir karalı günde yolum uğradı, size vardır birkaç sözüm yaylalar. Bir karalı günde yolum uğradı efendim, size vardır birkaç sözüm yaylalar. Çobanların heri heri heriler heriler, kimisi al giyer kimi ensariler. Peynirle dolmuş bak derler, Kağızman'dan gelir tuzun yaylalar. Peynirle dolmuş bütün deriler, Kağızman'dan gelir tuzun yaylalar.
Aman ey gazellerde güzün döker de gazeller budaklarda mecbur coşar ozanlar. El ele vermiştir gezer güzeller, bellisizdir gelin kızın yaylalar. El ele vermiştir gezer güzeller, bellisizdir gelin kızın yaylalar. Bülbülün durağı gülün de dalidir, aşıkın meskanı gurbet elidir. Bütün ustum millet ile doludur, uçayda çekilir nazın yaylalar. Bütün ustum millet ile doludur, uçayda çekilir nazın yaylalar. Anlayana bir kelamım da yetiyor, genç ömrüm gurbette benim bitiyor. Baksana beyler ağalar yutuyor, şişiye tuz olmuş kuzun yaylalar. Baksana beyler ağalar yutuyor, şişiye tuz olmuş kuzun yaylalar, yaylalar. Aşık Gülhani der bilenin olmaz, gurbette gözyaşın silenin olmaz. Sonbaharda sana gelenin olmaz, olmaz misafirin güzün yaylalar, yaylalar. Oy dağlar karalıdır, bu aşık yaralıdır. Hangi dertten anlatayım baba, dertlerim sıralıdır. Nasıl oluyor abi?
Evet sevgili seyirciler, Aşık Gülhani'yi dinliyoruz bir taraftan ve programın en önemli yerine geldik. Yalnız aşıklarla biraz uğraşmak lazım, biraz canını yakmak lazım, biraz duygulandırmak lazım. Eğer izin verirse bizim gençlerimiz bir iki türküyle programa katılmak istiyorlar misafir olarak. Aşık bunlara herhalde izin verecekler. Bunları dinleyelim.
Çok sağ ol, memnuniyetle, memnuniyetle.
Ondan sonra Aşık da bunlara bir şeyler diyecek. Evet.
Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Darılmış güle bülbül gelip dalına konmaz. Loy loy diloy Loy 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 di loy loy loy. Darılmış güle bülbül gelip dalına konmaz. Loy loy di loy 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 di loy loy loy. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Ellerin derdi vardır, benimki daha beter. Loy loy di loy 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 di loy loy loy. Ellerin derdi vardır, benimki daha beter. Loy loy di loy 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 di loy loy loy. Pınar baştan dolanır canım oy, iner ovayı dolanır canım oy. Sende çok hallar bulunur canım oy. Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yari görmesem halım yaman olur halım, yaman olur vay vay. Ben yari görmesem halım yaman olur halım, yaman olur vay vay. Hiç ovaya inmedin mi canım oy? Aşk oduna yanmadın mı canım oy? Can yakmadan doymadın mı canım oy? Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yari görmesem halım yaman olur halım, yaman olur vay vay. Ben yari görmesem halım yaman olur halım, yaman olur vay vay.
Yaz görmemiş kışa benzer canım oy. Dert görmemiş başa benzer canım oy. Çok içmiş sarhoşa benzer canım oy. Dağlar duman olur, çayır çimen olur. Ben yâri görmesem halım yaman olur, halım yaman olur vay vay. Ben yâri görmesem halım yaman olur, halım yaman olur vay vay.
Bu gençler de çok güzel söylediler. Bir parça da bunlara deme istiyorum. Ah, gelip bahçamda da duygular diler. Biri lale, biri güldür bunların. Vatanımda yetişsinler sağ olsun. Biri arı biri baldır bunların, bunların, bunların. Çok güzel sesi var Cemal'ın kızı. Mantık manalıdır, güzeldir sözü. Sazcı kanımda duygular bizi. Biri sahra biri çoldur bunların, bunların, bunların. Yeterler da insanlığa yeterler. Yarın büyük makamları tutarlar. İlkbaharda bülbül gibi otarlar. Biri bülbül biri dildir bunların, bunların, bunların. Gülhane'den olsun hatıra sözler. Yanıyor bağrımda ateşler közler. Aşık da biter mi dünyada sözler? Biri derya biri seldir bunların, bunların, bunların.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz. Şimdi babamın askere gittik işte. Babamın dediği düğünü yapamadık, alamadık. Askere gittik. Ama askere gidene kadar evlendi dedi babam beni. Şimdiki hanım teyzemin torunudur. E vardı, Allah'ın takdiri öyleymiş. Nesip çocuklarım var. Sonra askerden geldikten sonra Ortaköy'den duramadık. Orada işte buraya gelmeyi istedi. O rüyayı gördüğüm dağları görmeyeyim diye burada yeri aldık. Burada durduk. Sene 1968 yılından bir yana buradayım. Bahçelerim benim, işte ağabeylerim yarısı bolduk. Bu gördüğümüz yer bizimdir. Ne bileyim, aşığın derdi bitmez. Ama sayın hocam bizi yönlendirirse biz söyleriz.
Burada şimdi askerden geldik. Sonra burası, buraya yerleştik. Ondan sonra çok güzel mal davar sakladık. Burada durumumuz iyiydi. Şimdi burası istimlak oluyor. Bu baraj. Karşıdan araba gitti. 3 senedir bir sebze alamadık. Tozdan, topraktan. Bu Çoruh Nehri'ne baraj yapıyorlar. İşte burada misafir gibi duruyoruz. Baraj baraja kalkıyor. Yani çok güzel bir yerimiz var ama parasını da vermediler ki para alak da bir yere yerleşek. Öyle işte nişanlı kız gibi duruyoruz hani. Ha.
Aşık Gülhane.
Buyur.
Şimdi müsaade edersen ben bir konuya değineyim. Madem öyle dedin. Şimdi her aşığın bir ahı var. Öyle demeyeceğim ben de.
Ha, he.
Efendim, biz seni biliyoruz ki rüya aleminde bir hayat yaşadın. Bir şeyler gördün.
He.
Sen hak aşığısın, gönül dostun efendim. Yani aşıklık başlangıcında bir kız olayı var ya da yok, onu sormayacağım da.
Ha.
Ya şimdi yıllardan beri beraber yaşadığın teyzemle bir hayat mücadelesi vermişsin.
Evet.
Efendim, çocuklarınızın anası. Her derdimin ortağıdır.
Evet.
Çocuklarımın anası.
Evet.
Gönül bağımdır her çocuklarımın anası. Böyle bir ayaktan teyzeye de bir şey diyelim ki onun da gönlü hoş olsun. Evet, her ne kadar da mücadeleli bir hayatla buraya gelmişsen orada bir hatıra buradan.
Ah, yuvam çok mutludur, çocuklarım var.
Evet.
Mutlu yuvam, teşekkürüm var beyim. Kadere boynu eğmişim ama aileme teşekkürüm var beyim.
Çok sağ ol.
Var beyim, var beyim.
Çok sağ ol.
Neçe mihnet ile dertler eritti. Ben evden giderken evin yerini tuttu.
Çok sağ ol.
Yedi tane çocuğumu büyüttü. Yengana da teşekkürüm var beyim. Var beyim, var beyim. İçimde yaralar derindir ama bugün bugün hele yarındır ama yıllardır bu ahu zarımdır ama hele yengene da teşekkürüm var beyim, var beyim, var beyim. Yanmışım da ezelinde yanmışım, bazı ağlamışım, bazı gülmüşüm. Ah onu evime direkt görmüşüm. Yuvama da teşekkürüm var beyim. Hele bugün böyle bugün yarınlarım var, daha eşmeyelim derinlerim var. Benim 14 tane torunlarım var. Yuvama da teşekkürüm var beyim.
Allah bağışlasın. Çok sağ ol.
Var beyim, var beyim. Gülhane'nin anla bugün sözünü. Kader güldürmemiş baba yüzünü. Son oğluma aldım Hopa'da hemşin kızını. Hepsine teşekkürüm var beyim, var beyim. Artvinli Gülhane böyle gülüyor. Sözleri burada hem noktalıyor. Torun kucağında bak hanım geliyor. Hanıma da teşekkürüm var beyim, var beyim, var.
Şimdi Aşık Gülhane, şurayı ben söyleyeceğim efendim. Bilmem ses
Yürü de gel hepsini gel.
Aşık Gülhani.
Buyur.
Bir konuyu daha anlatacağım. Bu benim zararıma olacak biraz ama anlatmak zorundayım. Hayatınızdan öğrendik ki saz çalmanıza babanız engel olmuş. Hatta aşıklar gibi söylemeye de engel olmuş.
Ha, evet.
Efendim dinleyenler belki de duygulandılar. Belki de o Hacı Emice'ye rahmetliye olan bilmem neye dövdü çocuğu, neye efendim sanası. Ama ben öyle düşünmüyorum. Ben bu programı yapıyorsam illa işin bir aksi tarafını düşünüyorum. Ne iyi ki dövmüş, engel olmuş da aşık olmuşsun. Sana bir şey demeyeydi bu kadar aşık olmazdın sen. Tamam. <laughs> Ne iyi ki engeller aşığın aşığı aşık eden hayat engelleri, hayat şartları.
Ha.
Ne kadar pürüzlü, yokuş, fırtına, ayrılık, çile, hasret, ne kadar aksilikler bir aşıkta toplanırsa o kadar büyük aşık olur. Onun için ben iyi yapmış diyeceğim. Yani benden darılmayasın.
Ah hele mimar dedik sana başımın tacı, deşma çıbanımı muhterem hocam. Ne düşmanlığın var bilemem bana, deşma çıbanımı muhterem hocayım, muhterem hocam. Devriş hastalandı postuma gelme, me içip meydanda mestuma gelme, sana alim dedik ustuma gelme, deşma çıbanımı muhterem hocam. Yıllardır çekmişim ben de kahiri, sinemde var derdim ihne zehiri, yanamaz derdimi Fırat nehiri. Ah muhterem hocam üstüme gelme, üstüme gelme. Yaradan da yardım etsin yaradan, bir günde gideriz biz de buradan. Hiç bahsettirmeyesin hapishaneden. Yaralı aşığım üstüme gelme, üstüme gelme.
Teşekkür ederim.
Of kara duman olsa dağın başında, hislana hislana gider ozanla. Aman ey sevda açtı bu sinemde set yara, gam hicran gözleri korkuya mil çeker. Aman ey
Var ol!
dünya tabipleri gelse ne fayda, kim bilir müddeti neçe yıl çeker. Dünya tabipleri gelse ne fayda efendim, kim bilir müddeti neçe yıl çeker. Aman ey Dertten anlamayan bana da gülmesin, gülmesin. Tabip olmayanlar ilaç vermesin. Hak bu derdi düşmanıma vermesin. Ne insan götürür ne de kurt çeker. Hak bu derdi canavara vermesin. Ne insan götürür ne de kurt çeker. Aman ey, şu kahpe dünyada almadım murat. Kahpe felek bana olmuştur inat. Yenamaz derdimi Dicle ile Fırat. Ne Seyhan götürür ne de dil çeker. Yenamaz derdimi Dicle ile Fırat. Ne